Merhaba arkadaşlar, LojitTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yücin Cenkan. Bugün sizlerle tarihsel, jeopolitik ve lojistik açıdan önemli bir konuyu konuşacağız. Ben Gurion Kanalı. Bu kanalın ne olduğunu ve olursa neler değişebileceğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle kanalın ismini aldığı David Ben Gurion'dan bahsedelim. David Ben Gurion, İsrail'in ilk başbakanı ve kurucu lideridir. 1886 yılında Polonya'da doğan Ben Gurion, genç yaşlarda Siyonist hareketine katıldı ve 1906 yılında Osmanlı kontrolündeki Filistin'e göç etti. 1948 yılında İsrail'in bağımsızlığını ilan eden kişi olarak İsrail'in kurulmasında ve şekillendirilmesinde kritik bir rol oynadı. Ben Gurion aynı zamanda İsrail'in ilk savunma bakanı olarak da görev yaptı ve ülkenin askeri altyapısının oluşturulmasında katkılar sundu. Eğitim, tarım ve sanayi alanlarında yaptığı reformlarla İsrail'in modernleşmesinde önemli bir rolü bulunuyor. 1973 yılında hayata veda eden Ben Gurion, İsrail tarafından tarihinin en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilir. Ben Gurion Kanalı, İsrail tarafından Ben Gurion öldükten sonra önerilen ve Süveyş Kanalı'na alternatif olarak planlanan bir su yoludur. Bu kanal Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlamayı amaçlamaktadır. Kanalın inşa edilmesi durumunda İsrail'in düşüncesine göre gemilerin Akdeniz'den Kızıldeniz'e geçişi Süveyş Kanalı'na bağımlı olmadan sağlanacaktır. Bu, deniz trafiği için yeni bir alternatif rota oluşturacak ve mevcut güzergah üzerindeki tıkanıklıkları azaltacaktır. Planlanan bu su yolu hem ticaret hem de stratejik amaçlar için önemli bir proje olarak görülmektedir. Ben Gurion Kanalı'nın yapılmasının önemi, İsrail'in bölgede stratejik bir avantaj kazanma arzusuyla ilişkilidir. Süveyş Kanalı'nın 1956 yılında Mısır tarafından millileştirilmesinden sonra İsrail ve diğer ülkeler Süveyş Kanalı'na bağımlılıklarını azaltmak için alternatif yollar aramaya başladılar. Bu bağlamda Ben Gurion Kanalı fikri gündeme gelmiştir. Süveyş Kanalı 1869 yılında açıldığından beri dünya ticaretinde kritik ve önemli bir rol oynamıştır. Ancak 1956'daki Süveyş krizi bu kanalın stratejik ve politik kırılganlıklarını ortaya koymuştur. İsrail, bu dönemde ekonomik olarak etkilenmemek ve diğer alternatiflere bağımlı kalmamak için Süveyş Kanalı'na alternatif bir rota arayışına girdi ve Ben Gurion Kanalı fikri böylece gündeme geldi. İsrail ve diğer Avrupa ülkeleri için lojistik açıdan Ben Gurion Kanalı dünya deniz ticareti için önemli bir rota haline gelebilir. Süveyş Kanalı'na bir alternatif olması deniz trafiğinde tıkanıklıkların ve gecikmelerin azaltılmasına yardımcı olabilir. Ayrıca Akdeniz'den Kızıldeniz'e doğrudan bir yol sağlamak Avrupa ile Asya arasındaki deniz ticaretini hızlandırabilir ve daha güvenli hale getirebilir.
Bu düşünceye göre Ben Gurion Kanalı inşa edilirse ne gibi değişiklikler olur? Ekonomik etkiler olarak Süveyş Kanalı'na olan bağımlılık azalırsa Mısır'ın kanal gelirlerinde değişiklik olabilir. İsrail ise yeni kanal sayesinde önemli bir gelir kaynağı elde edebilir. Deniz trafiği çeşitlenir ve Akdeniz-Kızıldeniz hattı daha güvenli hale gelebilir. Bu, küresel ticaretin hızlanmasına ve maliyetlerin düşmesine neden olabilir. Kanalın inşası ve işletilmesi çevresel etkileri de beraberinde getirebilir. Özellikle su kaynaklarının yönetimi ve deniz ekosistemleri üzerindeki etkiler dikkatle değerlendirilebilir. Evet arkadaşlar, Ben Gurion Kanalı düşüncesinin İsrail ve Avrupa ülkeleri için tarihsel ve lojistik açıdan ne kadar önemli olduğunu gördük. Bu proje şimdilik askıda. İsrail ve Avrupa ülkeleri dışında Türkiye ve diğer dünya ülkeleri için projenin olasılığını düşünecek olursak ne gibi eksileri ya da artıları olur? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi ve sorularınızı aşağıda yorumlarda bekliyorum.